H D P Diyarbakır Milletvekili Ziya Pir, Diyarbakır'da katıldığı yürüyüşte P K K'nın kazdığı hendeklere ilişkin şunları söyledi. Kürdistan'da hendekler varsa canını malını korumak için vardır. Kürtlerin toplumsal hafızası onlara hendek ve barikatları emrediyor. Ya kendini koruyacaksın ya da ölüp gideceksin. Kürtler artık ölüp gitmeyecek. Buradan Kürtler canını malını koruyacak. Bunun için gerekirse hendek hazırlar, gerekirse barikat kuracak, gerekirse farklı bir şekilde direniş gösterirler dedi.
E, bu üslup suça teşvik. Ama yani bu konunun seyredilmemesi gerekiyor. Yani böyle bir üslup olmaz. Bir kere Kürtlerin sahibi bütün Türkiye'dir. Onlar bizim kardeşimiz. Bu arkadaşın üslubu P K K'nın üslubunu andırıyor. Böyle bir şey olmaz. Şiddet ve dehşet, hendekler, şunlar bunlar oradaki hayatı felç eden, insanları mutsuzlaştıran, normal hayat yaşamalarını engelleyen bir kaos. Kaos da demeyeyim de ne diyelim? Ee, ızdırap alanı. Yani ızdırap uygulamaları, acı uygulamaları bunlar olmaz. Yani insan dümdüz yolda giderken karşısına barikat. Taşlardan oluşmuş, kumlardan oluşmuş engeller, öbür sokağa çıkıyorsun taşlar. Bütün her yer böyle. Böyle bir hayat olur mu? Ha, sevgi eksikliği varsa sevgiyi teşvik edersin. Merhameti, dostluğu teşvik edersin. O ayrı mesele. Ama dehşeti teşvik edecek bir durum olmaz. Şiddeti teşvik edecek bir durum olmaz. Barikatları teşvik edecek bir durum da olmaz. Çünkü bu da insanların makul yaşamını ortadan kaldırıyor. Bunun sevilecek, verilecek bir yönü yok. Gelmek istiyorsun. Rahat eder misin şurada? Tamam, gel bakalım.